En güçlü kimse onu yönetip kurallarımı bütün dünyaya uygulatıyorum. Şamir ise artık biz gerekli güce ulaştık. Bu zırha kalkana gerek yok. Bizzat İsrail adına gücü ele alalım diyor.
Hayır, böyle demiyorum. Biz olmazsak Amerika olmaz. Benim önceliğim İsrail, senin önceliğin Amerika. Ben Türklerle asla böyle tehlikeli oyunlar oynamam. Çünkü ben onlarla bin yıl beraber yaşadım. Onların dostlarına karşı ne kadar mütevazi olduklarını, düşmanlarına karşı acımasız olduklarını gayet iyi bilirim.
Şamir bu yüzden bizim sırlarımızı dünyaya ifşa ediyor.
WikiLeaks mi?
Bizimle alakası yok kuzum.
<laughs> Buna çocuklar bile inanmaz. Ya doğru, bizzat siz vermiyorsunuz. Bizim içimizdeki siz veriyorsunuz.
Biz vermiş olsak Türkiye'yi bu kadar dürüst, bu kadar güçlü göstermezdik.
E bazı şeyleri düzeltme ve dönüştürme gücümüz hala var. Biz her zaman çıkarlarımızı ve bizim çıkarlarımız için çalışanları koruruz. Günter bunu çok iyi bilir. Ve bizim çıkarlarımız için çalışan, gerekirse uyuşturucu gibi pis işler yapanlara asla karışmaz, değil mi?
Tabii.